Tekrardan merhaba. Oyuna yine, yine girdiğinizde bu şeyler geri geliyormuş arkadaşlar. Ay bir an kayboldu diye çok üzüldüm arkadaşlar. Düşünsene hiç çıkartma yapamıyorsunuz. Paranız ne kadar onu göremiyorsunuz. Çok üzücü bir şey yani. Evet olurdu yani. Ama maalesef arkadaşlar olmadı. Güzel bence değil mi? Yani altına gitseydik biz nasıl görecektik? Evet bu hile de başarılı galiba. Ama sakın bu hileyi denemeyin. Yani kötü bir şey. Baksanıza şeyleriniz kayboluyor gibi oluyor. Dördüncü hile ise arkadaşlar. Bir tane kedi balonu alıyorsunuz. Yani normal bir tane balon alıyorsunuz. Şarkı yerine çıkıyorsunuz, şarkı söyleme yerine. Ve dans etmeye başladığınızda arkadaşlar. E, balon elinizden kendi kendine gidiyormuş. Gitti. Sizce hile başarılı mı? Bir şey de kayboluyormuş. Buradaki balon da kayboluyormuş. Kayboldu gerçekten ha. Evet arkadaşlar. Kaçıncı hileyi gösteriyorum? Tabii ki de dördüncü değil değil mi? Beşinci mi bu? Evet beşinci oluyor. Beşinci hilemizde de arkadaşlar. Şuradaki Crazyland'daki iyisinin üstüne çıkış. Ondan sonra içeri gidiyor gibi yapıp, yani içeri gidip ondan sonra hemen dışarı çıktığınızda bakın ne oluyor, iyi izleyin. Karşınızdaki kişiye e, öpücük attığınızda, pardon yanlış anlaşılmasın, size hiç cevap vermiyormuş. Sanki donmuş gibi oluyormuş. Gerçekten de olduğu yerinde duruyor yani. Bu hile de başarılı mı? Eğer tabii görürseniz bunu, şuradaki kişi de oluyor. Bakın buradaki kişi de böyle durumda bakın. Onda kişi donmadı. Şu anda bu da dondu. Evet. Her gittiğiniz kişi yanına donuyor ya da hareket ediyor gibi oluyormuş. Evet bu da hareket ediyor gibi oluyor. Şöyle telefonu gördüğünüz gibi bu hile de başarılı mı? Evet başarılı. E, bugünkü e, son hile. Şu şeyin üstüne çıkıp şöyle atlıyorsunuz şunların üstünden. Gelsin. Ondan sonra dondurmacıya gidip bakın bu yirmi liraydı değil mi? on lira oldu. Alın bakın on lira oldu. İnanabiliyor musunuz? Hem de hemencik bitiveriyor. İnanılmaz bir şey. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu serilerin devamı gelmesini istiyorsanız. İsteyin işte, dua edin Allah'a, belki gelir. <laughs> Bay bay. Şarkımızla ayrıldım. Bay bay. <laughs> Mua, canlarım benim, bay bay. TikTok hesabımı takip, TikTok hesabımda takip etmeyi unutmayın. Bay bay.